Evet. Ateş neredeymiş? Nerede Ateş? <laughs> Bugün hop. <laughs> Bugün oyun parkındayız. <laughs> Evet, Ateş ne yapıyor? Aa, top havuzlarının içinde yüzüyor Ateş. Top havuzunun içinde yüzüyor Ateş. Ateş, güzel mi burası oğlum? Burası güzel mi? Hadi bakalım bir daha kay da ben şu karşıdan çekeyim seni hadi. Hadi git oraya. Git oraya bakalım. Git bakalım hadi. Koş babacığım. Kay bakalım. Hop, kay bakalım hadi. Hop. <laughs> Yüz bakalım şimdi hadi. Yüz top havuzun içinde. Hop. Evet, burnunu kapattı, yüzüyor. <laughs> Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Aa, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun toplarla Ateş? Oradan çıkabiliyor musun? Çıkamazsın ki. Çıkamazsın ki oradan. Ateş, oradan çıkamazsın ki. Ha. <laughs> Ben de kayayım mı Ateş? Dur bakalım, ben de kayacağım. Dur bakalım. Bak şimdi geliyorum. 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 Beraber kayalım seninle. Seninle beraber kayalım.
Kucağına kayarız.
Kucağıma mı alayım?
Evet.
Dur bakalım. Hadi dur bakalım. Dur bakalım. Dur. Dur. Gel kucağıma. Dur, kameramızı şöyle çevirelim. Hadi bakalım. Kayıyoruz. Kayıyoruz. Kaydık. <laughs> Beraber kaydık.
Şimdi sen ben gör.
Seni gömeyim. Tamam. Hadi yat bakalım, ben seni suya gömeyim bakalım hadi. Hadi bakalım. Gel buraya gel ama. Gel Ateş. Gel şöyle gel. Şuraya yat. Yat buraya oğlum.
Yattın mı? Hadi. Hadi gömüyorum seni. Hadi seni gömüyorum hadi. Gömüyorum seni. Gömüyorum seni.
Hayır, ellerimle.
Ellerimde kamera var ama bir elimde kamera var. Hadi gömülemez ki. Hadi kay bakalım, bir daha kay. Ateş. Bir daha kay bakalım hadi. Kay bakalım. Kay bakalım hadi. Hoppa. <laughs> Aferin Ateş'e. Aferin Ateş'e. Hadi 1, 2, 3. Hop. Aferin Ateş'e. <laughs> Aferin kuzuma. Ne yapıyorsun şimdi? Şimdi ne yapıyorsun Ateş? Ha? Ateş, toplar mı kayıyor şimdi? Şimdi toplar mı kayıyor? Nereden kayacaksın?
Nasıl yapacağım şimdi?
Hadi kay bakalım. Hop. <laughs> Hop. Toplar gelmedi ama. Toplar kaldı orada. Toplara dokun hadi. At topları. <laughs> Hop, beraber kayıyorsunuz. Yeşil ve mavi ile beraber.
Başka bir şey bineceğim.
Neyi gel bakalım, söyle bakayım.
Şimdi motor binelim.
Motora mı? Hangi motora? Hadi gel bakalım. Hadi gel binelim. Bir kere daha kay binelim hadi. Hoppa. <laughs> Bir daha mı kayıyorsun?
Hayır, şimdi
Hadi gel bakalım. Yavaş. Hadi gel. Hangisine binmek istiyorsun? Bin bakalım motora hadi. Bin, sür hadi.
ama
<laughs> Düşüyor musun? Dur, nasıl düşüyorsun? Şöyle. Heh. Hadi, hadi sür bakalım.
seni yeneceğim, o işi.
Kimi yeneceksin?
Ona.
Hadi sür bakalım. <laughs>
Ben durdurdum.
Şöyle yap bakayım. Şöyle hadi. Hop hop.
Baba korkuyorum.
Ha, korkma tamam korkma. Sen kendin şey yap hadi.
Bu bende.
İndireyim mi? Hadi gel. Hadi ver elini bakalım. Elini ver bakalım. Hoppa. Hadi şimdi gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Ateş? Aa, kum havuzuna mı gireceksin? Suya binebilir misin sen? Gel bakayım bir. Gel bakayım. Dur, dur. Dur bakalım. Hadi ben tuttum. Bin bakalım sen hadi. Hadi, hadi bin bakalım. Bindin mi? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Sür orada Ateş. Sür. Ellerinle sür oğlum. Çevir onu hadi. Çevir onları. Çevir babacığım. Ateş sen ne sürüyorsun oğlum?
Tekne.
Tekne. Ha. Tekne mi sürüyorsun sen? Nereye dönüyorsun ya? Ben yakalayamıyorum seni. <laughs> Nereye dönüyorsun Ateş? Ben yakalayamıyorum seni. Yakalayamıyorum seni ya. Yakalayamıyorum seni. Şimdi geri geri mi gidiyorsun Ateş? Geri geri mi gidiyorsun şimdi? <laughs> Hadi bakalım. Gel bakalım. Gel bana doğru. Oo, bana doğru gel, bana doğru gel, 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 gel. <laughs> Ateş, bana doğru bak, bak, gel bakayım mı? Gel bana doğru oğlum. Gel bana doğru Ateş. Bana doğru gel. Ateş bana bak. Ateş. Bana bak oğlum. Ateş. Ateş. Bana bak. Tamam babacığım. Gelecek mi? İnecek mi? Ha? Sürecek misin?
İnsan.
Hadi gel o zaman. Bana doğru gel bakalım. Bana doğru gelebilecek misin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Arkaya doğru. Dur orada. Oraya doğru dur. Oraya doğru dur oğlum. Dur orada. Yanaş oraya dur. Çevirme şimdi. Şimdi çevirme. Çevirme babacığım. Bekle. Bekle beni. Bekle beni. Evet. Ateş iniyor. Dur. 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 Hoppa.
Hadi bakalım. Neye bineceksin? Oo, ne yapacaksın onunla? Ne yapacaksın onunla? Bum bum bum. Ne yapıyorsun şimdi? <laughs> Şu arabaya binmek ister misin, kırmızı arabaya?
Şimdi
Biniyor musun kırmızı arabaya? Oo.
buraya park geliyor.
Evet, oraya para giriyor. Evet. Sonra parasını alırız, öyle gireriz, olur mu jetonla? Aa, neye biniyorsun şimdi? Traktöre mi bineceksin? Traktöre mi bineceksin Ateş? Aa, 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 aa. Aa. <laughs> Gidebiliyor musun? Evet, gidebiliyorsun. Bu bindiğinin adı ne Ateş?
Tiyatro.
Traktör mü? Bu bindiğinin adı traktör mü? Nereye biniyorsun şimdi? Koşma, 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 koşma. <laughs> Koşma, koşma, koşma. <laughs> Çalışmıyor, düdükü çalışmıyor onun. Evet. <laughs> Ben olsam şunlara da binerim. Gel bakalım, ben seni şurada sallayayım, gel. Bin bakalım buna. Buna, buna, buna. Ateş. Ateş. Gel bakalım. Buna az.
Ondan çok kork.
Yok, gel buna tutun.
Baba bak ne görüyorum.
Ne gördün? Ne gördün? Aa. <laughs> Dur, dur gel. Ben seni şöyle yapacağım. Gel şimdi. Gel şimdi, çık oraya sen. Çık bakalım. Bin üstüne. İyi bin, iyi bin, iyi bin. İyi bin. Tamam, tamam. <laughs> Alayım mı seni?
Evet.
Dur, dur. Bir kere tutun, sıkı tutun. Sıkı tutun Ateş. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Bak şimdi. <laughs> Hadi bin, bir daha bineceksin mi?
Hayır.
Binmeyeceksin mi? <laughs> İyi.
Çekeyim.
İyi, hadi gel bakalım. Hop. Burayı sevdin mi Ateş?
Evet.
Çok mu güzel?
Nereye gidiyorum?
Aa, tramboline mi bineceksin şimdi? Şimdi tramboline mi bineceksin? Hadi zıpla bakalım. Zıpla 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 zıpla. Zıpla oğlum, zıpla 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 zıpla. Ateş, bana bak bakayım bir. Bana bir bak. Dur bir, dur bir. Hop. Tamam. <laughs> Tamam, zıpla hadi bakalım.
Şimdi bunu iniyorum.
İnecek misin? Dur ben ineyim yavaş yavaş. Bekle. Evet. Şimdi nereye gidiyorsun Ateş? Şimdi nereye gidiyorsun Ateş? Aa, kum havuzuna mı gidiyorsun şimdi? Kum havuzuna mı gidiyorsun? Kum havuzunda neler var? Aa, ne kadar kumlar var. Hadi bin bakalım. Hadi in bakalım aşağıya. <laughs> Hangi arabayı? Kamyonların birini doldur istersen. Birini doldur kamyonların. Getir kamyonu. Kamyonu getir. Ha, kamyonun yanına git. Kamyonun yanına git oğlum. Kamyonun yanında kürekle beraber doldur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kürekle doldur bakalım. O kamyonu komple doldurabilir misin sen ya? He? Doldur, sonra kamyonun damperini kaldır, indir, tamam mı oğlum?
Sonra bu şey var ya. Sonra buraya dolduracağım. Sonra bunu alıyorum ya.
Evet.
Alıyorum ya. Aldım ya. Şimdi alıyorum ya.
Evet, al bakalım.
Aldım. Buraya koyuyorum ya bunu.
Koy bakalım hadi. Ateş, bana bak bakayım mı?